Sevda güneşiyle buluşan ağaç Sonbaharda çiçek açar bir tane Bir tebessüm olur bin derde ilaç Aşk bakidir her şeye geçer bir tanem, Eser dost melten uzaktan önce Daveti kalp duyar kulaktan önce Güzellik suyunu dudaktan önce Gözler içer gönül içer bir tane Muhabbette gece olmaz gün batmaz. Uykulara beden yatar can yatmaz. Sağlam insan söz verince aldatmaz. İhmal eden sitem biçer bir tane. Şüpheleri hafızandan sil gayrı. İhsanımsın, ilhanımsın bil gayrı. Seviyorsan kanadım ol gel gayrı. Kuş kanatsız nasıl uçar bir tane? Yağarken üstüme mevsimin karı Armağan et bana sonsuz baharı Işıkta pervane, çiçekte arı Rüyasını kendi seçer bir tanem